Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Viral olan e, çok güzel bir bandana paylaşmak istiyorum sizlerle. E, siz buna mini şal diyebilirsiniz. Üçgen şal gibi başlıyoruz arkadaşlar. Orta kalınlıkta veya ince ip kullanıyorsanız ona göre bir tığ kullanacaksınız. E, ben orta kalınlıkta ve üç numara, üç milimlik bir tığ kullanıyorum. beş zincirle başlayalım. Bir halka yapıyoruz. Başlangıç noktamızdan birleştiriyorum. üç zincir çekelim, yukarıya çıkıyoruz. İpimizi tığımıza aldım. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu ikinci oldu. Zincirle birlikte sayıyorum burada arkadaşlar. Şimdi üçüncü ikili trabzanımızı yaptım. Aralar iki zincir olacak. İkili trabzan üç tane yapıyorum. Yine iki zincir, üç tane ikili trabzan. Yani üç tane ikili trabzanımız oldu. Köşeler üç zincir olacak. Geriye dönüyorum. Tekrar ipimizi tığımıza doladım. Artık burayı herkes biliyordur. Bu şekilde devam edeceğim. iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, tekrar ikili trabzan üç tane. Bu aradaki ağlar beş zincir olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki büyük boşluğa tekrar batıyorum. İkili trabzan üç tane, iki zincir arada, üç tane ikili trabzan.
Yine köşeler üç zincir geriye dönüyorum. Bundan sonra artık aynı işlemi devam edeceğim. Sizler de renk renk örebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, şık bir model oluyor. Bu aradaki A kısmını tam ortasına batacağım. beş zincir hem sağında hem solunda olacak. bir, iki, üç, dört katlarıyla gideceğiz arkadaşlar. Bakın orta kısma geldim. beş zincir çekmiştim. Ortaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar çekip aynı şekilde köşeyi oluşturuyorum. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Aynı şeyi tekrar ederek sizi sıkmayayım. Şimdi burada bu ortaya ve bu ortaya batmış olacağız. Bu şekilde büyüteceğiz. Çocuklar için mi, büyükler için mi, kime yapacaksak arkadaşlar ölçerek yaparsak bu kısmı çok daha güzel olacaktır. En son on iki zincirle isterseniz araya boncuk veya pul koyarak altı zincir ortasına denk gelecek şekilde tamamlayabilirsiniz. Uçlarına zincir çekeceğim. Ee, önden veya arkadan bağlamalı kullanabilirsiniz. Çok trend bu sene biliyorsunuz şallar. Bu modelde gerçekten çok güzel. Bakın. İstediğiniz rengi yapın. Videom buraya kadar yararlı olmuşsa beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yaptığınızda yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Güzel günlerde takmak dileğiyle. Hoşça kalın. Sizler e, kime göre örecekseniz, çocuk için mi, büyük için mi, e, ölçüyü almanız yeterli olacaktır. Ensede sadece bağlama kısmı olacak. E, sadece boyunda da bağlama yapabilirsiniz bu modelde. Anne kız modeli çok güzel olur arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım.
Şimdi buradan e, zincir çekerekten bu şekilde farklı e, pullar, boncuklar kullanabilirsiniz. Düğümler atabilirsiniz. Tercih size kalmış. Burada da e, zincir çekeceğim bağlamak için. Çok güzel bir model oldu. Güzel günlerde takmak dileğiyle. İstediğiniz büyüklükte ölçüye geldiği zaman tamamdır. E, göründüğü gibi ipin kalınlığına göre, inceliğine göre değişir. Burada yirmi beş yirmi altı yapmanız e, ölçü olarak ideal olacaktır. Çocuk sayısına değişir. Büyüklerde yine değişkenlik olabilir. Burada bir badem yapıyorum. Pul takabilirsiniz, boncuk takabilirsiniz. E, aralar altı zincir. Burada ikili olarak doladığım ipimle bir badem yaptım. Yine altı zincirle buraya batıyorum. Bu şekilde tamamlayıp buraya da bir zincir çekeceğim. E, boyun bağı olacak ve işlemimiz bitecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada biraz ipimizi uzun tutuyorum. Birkaç kez içerisine batarak bu fıstığı, bademi oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer buradaki boşluğa sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyorum. İstediğiniz büyüklüğü, büyüklükte burada zincirimizi çekelim. Şu şekilde dilerseniz üzerine de sık iğne geçebilirsiniz. Biraz daha kalın olsun. İsterseniz şu şekilde devam edebilirsiniz. Güzel günlerde takmak dileğiyle. Aynı zamanda boyun bağı olarak da kullanabilirsiniz.